Evet gençler, tekrar ben Ahmet Hoca. Bu videomuzda Özdebir A Y T geometri sorularını çözeceğiz. Zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Çünkü fazla zamanımız yok. Sınava da az kaldı. Dikkat edelim. Şimdi e, A B C'de bir yamuk, A F, B ve B E açıortay. Güzel. D C paralel. Zaten yamuksa paralel olmalı diyorum. Ve bakalım. Bak şimdi. Ben buraya alfa diyorum. Buraya alfa diyorum. Şu açı beta, beta olsun. Bak dostum. iki alfa artı beta doksandan dolayı doksan olacak. iki alfa artı beta eşittir ne? doksan. Şu üçgene bakıyorum. iki beta artı alfa yetmiş beş ise burası, şuranın toplamı ne olacak? yüz beş. Şimdi benden alfayı, a'yı istediğine göre iki beta'yı bulmam lazım. Yani beta lazım bana. O yüzden ne yapıyorum? Bak dostum, iki bilinmeyenli denklem. Burayı iki ile yukarıyı eksi ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. E çarptım. Bak iki alfalar gitti. dört beta eksi beta üç beta eşittir. iki yüz on eksi doksan. üç tane beta eşittir yüz yirmi. Buradan beta eşittir kırk. Yani şu açılar kırkar derece. Toplam ne oldu? seksen. E ben yamuktan biliyorum. Bak bunlar paralel olduğu için U harfi var. Bak şuradan. U harfi var. seksen ise geriye ne kaldı? yüz kaldı. Devam ediyoruz. Evet, A B C'de bir kare E D ile D F eşitmiş. Bak şunlar eşitmiş. Güzel. F C'ye de eşitmiş. O da güzel. Tanjant alfa kaçtır diyor. Bak şuraya bir diyelim. Buna bir diyelim. Burası bir. Bak burası ne oldu? iki. Zaten şu açı kırk beş derece. Bunda problem yok. Tanjant alfa istiyor ya. Ben şurayı dik indireyim böyle. Burası kırk beş olur. Buraya da x diyelim. Tanjant alfa neye eşit? Tanjant alfa tanjant kırk beş artı x'e eşit. E tanjantın toplam formülü neydi? Tanjant kırk beş artı tanjant x bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant x. E şimdi bunları bulalım. Ben tanjant kırk beşi biliyorum. bir. Ama x'i bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Bak şimdi dostum. Şurası bir, burası iki değil mi? bir bölü iki. Karşı bölü komşu. Yaz yerine bak. bir artı bir bölü iki bölü bir eksi bir bölü iki. Yukarısı ne oldu? üç bölü iki. Aşağısı ne oldu? bir bölü iki. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Cevap üç. Mantık bu. Devam edelim.
A B C bir dik üçgen. A D E F bir kare. A D ile A C dikmiş. Güzel vermiş bu bilgiyi. A D ile A C. Ha, yanlış yazılmış şu B, A B ile A C diktir demesi lazımdı. Orada ufak bir hata yapılmış. Şimdi bakın ben şu açıya x dersem şu açı ne olur? Y olsun. Bak burası x, burası y, şurası ne olacak? Y olacak. Şimdi gençler bakın şu iki üçgen benzer üçgen. X'in karşısında iki var, X'in karşısında dört var. iki katı. O zaman Y'nin karşısında A varsa Y'nin karşısında olmalı iki A. E burası iki A ise bu da iki A. Aa, Öklit. dört çarpı üç A eşittir iki A'nın karesine, yani dört A kareye. Şuradan bak dörtler sadeleşti. A'lar gitti. A eşittir ne oldu? üç. A'yı bulduk. Peki bizden neyi istiyor? A B C'nin alanını. Ben A'yı üç bulmadım mı? Bak iki çarpı üç altı, tamamı ne oldu? on üç. E burası da üçtü, altı oldu. altı çarpı on üç bölü iki. Yani otuz dokuz olacaktır. Devam ediyoruz. Kosinüs iki x artı sinüs x eşittir bir. Güzel. Kosinüse bir tane yarım açı uygulayalım. Ne olur? bir eksi, biliyoruz bazı ifadeler vardı. Kosinüs iki x'in değerleri ya bir eksi iki sin kare x olacak. Ya iki kos kare x eksi bir olacak. Ya da kos kare x eksi sin kare x olacak. Bana şu x'i lazım değil. Şu lazım. Niye? Sinüs var diye. Bak yazıyorum. bir eksi iki sin kare x artı sinüs x eşittir bir. Şu birler gitti mi? Şu x'ini sinüs x parantezine aldım. bir eksi iki tane sinüs x eşittir ne oldu? sıfır. Ya sinüs x sıfır olacak ki bu olursa x'in değeri ya sıfırdır ya da yüz seksendir. Peki bu sıfır olursa sinüs x eşittir bir bölü iki olur. Buradan x'imiz ya otuzdur ya da yüz ellidir. Başka da değerimiz yok. E bunların toplamını istiyor. Bu aralıkta olan yüz seksen, otuz, iki yüz elli toplam üç yüz altmış eder. Yani iki pi olacaktır. Bakıyorum. Var. Devam edelim. Evet. sıfır küçüktür y küçüktür x pi bölü dört demiş. Güzel.
Ha, evet. Şimdi gençler şunu ben bir ters çevireyim. Bak ne olacak. Tanjant x eksi y. İşte tanjant x eksi tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y çarpı tanjant x artı tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y. Bak dostum. Şu ikisine iyi bak. Bu neyin açılımı? Sanki bu ifade tanjant x artı y'nin açılımına benziyor. Bak şurası da şu kısımda tanjant x eksi y'ye benziyor. O zaman aslında cevap tanjant x artı y çarpı tanjant x eksi y'dir. E ben bunu şöyle düzeltebilir miyim şıklara uygun olarak? Tanjant x artı y bölü kotanjant x eksi y diye. Yani Adana. Diyorum ve devam ediyorum. Evet. Kendi robotumuzu kendimiz çizdik. Sınavdaki robota pek benzemiyor. Evet. Diyor ki Şevket'in proje yarışması için yaptığı robotu dikdörtgen biçimdeki platforma çizilen O merkezli E F yayını takip ederek hareket edecek şekilde geliyormuş. O B uzunluğu altı birim. C şunlar sekiz sekiz, o zaman burası on altı. on sekiz birim şurası. O zaman burada on sekiz olacak. Şevket'in robotu platformun D noktasına en yakın olduğu anda. He. D'ye en yakın olduğu an neresi biliyor musunuz gençler? Bak şurası. Şurayı birleştirdim. En yakın olduğu nokta burası. Yani robot burada olursa. Bakalım ne olur. altı, sekiz, aha şu yarı çaptır. on. Burası on. Bak ne oldu? on altı. O zaman buraya ne kaldı? iki. Şimdi dostum. Hani on ya burası. E bak ne var burada? on iki, on altı, yirmi üçgeni. O zaman burası ne olacak? on olacak. Neyi soruyor? A D kenarına kaç birim uzaklıkta? Yani şu mesafeyi soruyor aslında. Şurayı soruyor. E oranlayalım. Bakın orta taban değil mi bu? Şu orta taban. E burası on iki ise ne olacak? altı. Devam edelim. Net. O E F çaplı yarım çemberin merkezi. Güzel. Bak şimdi dostum. Çember üzerinde kırk beş vermiş, alfa istiyor. Bak şu ikisine A C ile B D'ye şey B O'ya eşit demiş. O halde ben şurayı birleştirirsem gençler.
Şu uzunluk da eşit olacak. Şu ikisi birbirine eşit olacak. Bitmedi. Bir de şurayı birleştirelim bak. Şöyle birleştirelim. Şu ikisini de birleştireyim. Bu da yarıçap zaten. Bak burayı da birleştirdim. O zaman ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. Burası altmış. E bak kırk beş ise şuraya ne kalır? on beş. E dikdörtgende şu kesiştikleri zaman köşegenler şu iki açı birbirine eşit oluyor. O halde alfa on beştir. Devam edelim. A B C eşkenar üçgen. Evet, güzel. D C E F dikdörtgen A K K C'ye eşitmiş. Güzel, onu da vermiş. Bak orta taban ya. Şuranın tamamı on iki olacak. O zaman altıya altı olacak. Benden nereye istiyor bakalım. Şurası altmış. Burası otuz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. altmıştır burası, altmışın karşısı üç kök üç. E gençler üç kök üç çarpı dokuz. dokuz çarpı üç kök üç yirmi yedi kök üç oldu. Devam edelim. Evet, maalesef kesilmiş portakal bulamadığım için ve greyfurt bulamadığım için soruyu bu şekilde hazırladım. Siz portakal ve greyfurt olduğunu bilin. Bu portakalmış. Çok benzemiyor ama benziyor gerçi ya. Bu da greyfurtmuş. İçi biraz kırmızı oluyor biliyorsunuz greyfurtun. Olsun. Şimdi gençler bak ne diyor bana. Diyor ki portakalı dokuz eş dilime, greyfurtu on dört dilime ayırıyorum. Yarı çapları eşit, alanlar aynı. O halde bak kesit alanlarının oranı demiş ya. E dostum dokuz bölü on dört. Madem kesit alanı oranını istiyor. Her birini alan A olursa bu A bölü dokuz olur. Bu ne olur? A bölü on dört olur. Oranla birbirine. Bitti. Devam edelim. Evet. Şimdi A B C'de dikdörtgen. E F G H'a paralel. Şunlar paralelmiş. Güzel. A E beş. Ha hepsi paralelmiş. Bak sen. beş birim, altı birim verilmiş. A B otuz altı demiş. A B G H. Diğeri de kırk sekiz denmiş. A D kaçtır? He. Şimdi gençler otuz altı ile kırk sekiz ortak kenarları var ya. Ortak uzunlukta olan kenarları. O zaman bu ikisinin E B O B'u olacak. Ben ortak kenara on iki dersem. O zaman şurası dört olur. Burası üç olur. Aha bu aralık iki olur. Kaç oldu? dokuz.
Ama hocam on iki değil de başka bölen mesela altı. altı olamaz mı? Bir deneyelim. altı olursa altı çarpı sekiz olur. E dostlar şuranın tamamı altı birimken burası sekiz olur mu? Olmaz. O zaman altı da olmaz. Bölenlerini aldık. O zaman altıdan küçük değerlerin hiçbiri olmaz. Evet, su içelim. Evet. Dik koordinat düzleminde A B ve O C çaplı iki adet eş yarım çember verilmiş. Her iki çembere de K L noktalarında teğet olan D doğrusu çizilmiş. X eksenini altıya sıfır, Y eksenini F noktasında kesmektedir. Güzel. D doğrusunun Y eksenini kestiği nokta olan F'nin ordinatı. Hmm. Şimdi dostlar şunlar merkezler, biri burada olsun, biri burada olsun. Bunlar eş. Eş çemberler. O zaman ben şu iki noktayı birleştirirsem, şu ikisini birleştirirsem, şurası R, burası R, e bu da R. Aa, bak ne çıktı ortaya. Şurası doksan ya. Burası otuz olur. otuzun karşısı R, doksanın karşısı iki R, iki katı. He, o zaman burası altmış. E şu ikisi birbirine paralel. O zaman burası da altmış. E burası otuz. otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı altı kök üç. Nerede? Aa, şurada bak. Devam edelim. Evet. Arabalar da biraz farklı. Olsun o kadar. Yapacak bir şey yok. Polat A B C ikizkenar dik üçgeni biçimindeki mavi el işi kağıdının üzerine şekildeki gibi üç tane kare biçiminde araba resmi yerleştiriyor. Kare biçimindeyse gençler, bu da ikizkenar üçgen ya, açılar eşit ya, şu parçaların hepsi birbirine eşit. Şunlar da eşit. Hatta kırmızı yapayım daha iyi görünsün. Şu ikisi de eşit. Hatta şunlar da bak şu da eşit ya. Şu iki parça da birbirine eşit. A B C üçgenin alanı altmış dört. E şimdi dostlar altmış dört ise bak şimdi. Ben buraya A dersem, buraya da A dersem. A kare bölü iki eşittir altmış dört. A kare eşittir yüz yirmi sekiz. A eşit sekiz kök iki. sekiz kök iki ise bakalım benden ne istiyor, ona göre değerleri yazalım yerine. Mavi bölgenin alanı. Bunlar yapıştırıldıktan sonra kalan bölge. Burası, şurası ve burası. E şimdi bulalım bak. sekiz kök iki ya A. O zaman burası dört kök iki, dört kök iki. dört kök iki çarpı dört kök iki ne oldu? otuz iki. Ha. E şurası yarıya bölündü ya. iki kök iki oldu burası. iki kök iki çarpı iki kök iki Ha bir de yarısını alacaktık. Pardon. Bir de yarısını alıyoruz on altı. iki kök iki çarpı iki kök iki sekiz. Yarısı dört. on altı dört. O zaman burada muhtemelen nedir? bir midir? Bir bakalım. Şurası bir. Ha burası da bir. bir, iki, altı, yirmi iki olacaktır. Devam ediyoruz. A C O bir üçgen. A B B C'ye eşit. A O on üç birim olduğuna göre ben buradan hemen bir tane dik indireyim. Burası beş ya. Orta taban oldu. O zaman bu da beş. O zaman burası on iki. E burası beş birim. A noktasının koordinatlar toplamı. He, burası beş ya. A'nın koordinatları ne olur? beşe on iki. Yani on yedi olacak. Koordinatlar toplamı. Devam edelim. O dik koninin taban dairesinin merkezi. O A uzunluğu üç santimetre. Yukarıda verilen dik koninin yanal alanı yirmi bir pi. He, şimdi gençler hacmini soruyor. Önce şöyle bir açık hali çizelim. Şöyle bir şekil olsun. Şöyle bir şekil olsun. Şurada da hop şu olacak. Çember. Şimdi gençler ben şunu biliyorum. Şunun yarıçapı üç ya. Çevresi iki pi, R'miz üçtür. Ne oldu? altı pi. E şimdi şurası altı pi. Şu uzunluk, şu yayın uzunluğu altı pi. Açıya alfa diyorum. Şu uzunluğa L diyorum. Peki şu yayın uzunluğu nedir? Şu çemberde büyüğünde şurada. Şurada şu yayın uzunluğu şöyle bulunur. iki çarpı pi çarpı L çarpı yarıçapımız R, L'dir artık. Alfa bölü üç yüz altmış. Neye eşit? altı pi'ye. Pi'ler gitti. Ee, altı ile bunu sadeleştirdim. üç. Buradan L çarpı alfa üç çarpı üç yüz altmıştan. Elde var bir. Alan neye eşit? Şu alan pi r kare değil mi? Alanı bulalım. Pi çarpı L'miz çarpı L kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. E şimdi dostlar burası yirmi bir pi'ye eşit. Ben bunu düzenlediğim vakit ne gelecek karşıma? yirmi bir pi eşittir Pi çarpı L çarpı L çarpı alfa bölü üç yüz altmış. E şimdi ben bu ikisinin çarpımının üç çarpı üç yüz altmış olduğunu biliyorum. Bak burada buldum. Sadeleşti. Pi'ler gitti. üçe böldüm. L'miz yedi geldi. Şurası yediymiş. Yanal yüzey uzunluğu. Peki yüksekliğimize bakalım. Biraz uzun bir işlem oldu gibi. Şimdi şu yüksekliği bulalım. yedinin karesi eksi üçün karesi yani kök kırk.
Ben kök kırkı buldum. Yani iki kök on. Peki benden neyi istiyor? Hacim. Hacim neydi? Pi r kare. Burası taban alanı. Çarpı yükseklik bölü üç. E, R'yi biliyorum üç. üçün karesi çarpı pi. Yüksekliğim iki kök on bölü üç. Şunlar sadeleşti. üç kaldı. üç çarpı iki altı kök on olacaktır. Evet gençler, bu soruyla beraber A Y T geometride bitti. T Y T'lerde yüklü olmuş olacak. Haydi bakalım, şimdi sıra izleme zamanı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.